Yapacağım. Bakın burada böyle Beykaçamlıca sitesi. Görmek isterseniz gelin. Böyle bu videoya da çok abone gelsin, sitenin her yerini göstereceğim. Bakın burada kedi var. Burada arabalar var, göstermek istemiyorum. Burada sistem işte burası. Burada bina var. Bakın orada bir yol gidiyor. O da arka bahçeye gidiyor. Burası üst otopark. Burada da çocuklar sahada futbol oynuyor. Saha yok ama futbol oynuyorlar. Aşağıda gördüğünüz gibi yol gidiyor. Buradan da böyle gidiyor. Sonra arkadaşlar burada kapı var. Burada şey giriyor. Buradan arabalar giriyor içeri. Buradan da arabalar içeri giriyor. İşte burada park ediyorlar. Burada futbol oynuyoruz ya da burada oynuyoruz. Çünkü saha yok. Onun yüzünden burada oynamayı, bir de arkada bir yer var. Orayı da göstereceğim. Burada şelale var. Şelale. Hı. Tamam. İşim var. Burada saha var. Altta saha yok da. Site burada. Bu da abim. <laughs> Ne, sen de çekeyim mi?
Çekme.
Tamam.
Bu neresi?
Bu da burası.